Merhaba arkadaşlar, Crazy Gaming'den herkese merhaba. Bugün ne desem, SWAT 4 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce SWAT 4 indir yazıyoruz. Sağlam indire giriyoruz arkadaşlar. Buradan sistem gereksinimleri Windows 9, 8 falan, Win 2, Win, Win XP, Win Vista, Win 7, Nvidia GeForce FX 5700 ekran kartı arkadaşlar. İşletim sistemini okudum az önce. Ekran kartı ATI Radeon 8500, işlemci Intel Celeron 1.2 GHz, AMD Athlon 1.2 GHz, RAM 250 MB, HDD 2 GB. Örnek görüntüler arkadaşlar. Burada tanıtım videosu var. Burada RAR şifresi sağlamindir.net arkadaşlar. Buradan ya Cloud Mail ya Drive Bitcasa ya Drive Google ya Users Cloud ya da Torrent'ten indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onu göstermeyeceğim çünkü direkt indiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir şöyle böyle bu parolayı giriyoruz. Söylediğim gibi www.saglamindir.net böyle bir şey arkadaşlar. Tamam diyoruz. SWAT 4 diyoruz. Burada beni oku var arkadaşlar. CDK de burada yazıyor arkadaşlar. Ben bunun şeylerini vereceğim arkadaşlar. Ben bunun linkini vereceğim arkadaşlar açıklama kısmında. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.